Bu mu başımızı sokacağımız yer?
Hı hı.
Otele verecek paran da mı yoktu?
Ne oteli ya? İşi batırmasaydın en kral otelde kalacaktık. Ne haber? Ha beğenmediysen?
Vermedim ama kalacağım.
Kendi düşen ağlamaz.
Ya bu ne biçim çadır ya? Biz bunda kalamayız ki. İkimiz bile buna sığmayız. Efendim?
Gel buraya, yardım et. Yemek yapacağız.
Ne yapacağız?
Yemek, yemek. Hayret aç değilsin galiba.
Yemek mi?
Al şunu.
Sen ilk defa sokakta kalmıyorsun herhalde. Bu kadar hazırlıklı olduğuna göre.
Maşallah zeka fışkırıyor.
Sen hep böyle sokaklarda tek başına mı yaşadın?
Kısmen.
O ne demek?
Ne ne demek? Yardım et şuna. Ne ne demek? Türkçen yok mu senin? Türkçe dersin kaç?
Ya cevap vermek istemeyince niye soruya soruyla cevap veriyorsun?
Sor.
Sen hep böyle tek başına mı kaldın sokaklarda?
Cevap. Sana ne? Al bunu. Git orada çeşme var, su doldur.
Hangi çeşme?
Orada işte. Bulursun.
Ha.